Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün hepimizin içsel huzurunu ve sakinliğini güçlendirecek, günlük hayatın kaosunda rahatlamamıza rehberlik edecek çok özel bir konuyu ele alacağız: Umursamama sanatı. Günümüzün yoğun tempolu dünyasında, sosyal medyanın getirdiği baskılarla başa çıkmak ve huzurumuzu korumak her zamankinden daha önemli. Bu video boyunca, Stoacı prensipleri ve modern yaşamın zorlukları arasında nasıl denge kurabileceğimizi keşfedeceğiz. Her birimizin içsel sükunetini bulabilmesi için kullanışlı, etkili stratejilerle dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Haydi, umursamama sanatına doğru birlikte adım atalım. Ancak önce, eğer henüz abone değilseniz, hemen abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi, hayatı daha hafif ve özgür bir perspektiften keşfetmeye başlayalım. Birinci reaksiyonlarınızı kontrol edin. Bir yağmurlu salı sabahı mükemmel bir fincan çay hazırlarsınız ve içmeye hazırlanırken kediniz çayı devirir. Stoacı bir düşünce, muhtemelen bu duruma kızgın olmamız gerektiğini reddeder. Seneca'nın bilgece dediği gibi, genellikle hayali olarak gerçekten daha fazla acı çekeriz. Dökülen çay ve yaramaz kediler kontrolümüz dışında, ancak tepkilerimiz ve bakış açımız tamamen elimizdedir. İkinci anı yaşamaya alışın. Marcus Aurelius geleceğin sizi rahatsız etmemesini istemişti, şu anı değerlendirmenin önemini vurgulayarak. Sürekli bildirimler ve hızla yarışan düşüncelerle dolu bir çağda, Stoacılık bize bugünün bir hediye olduğunu hatırlatır. Yaşamın tadını çıkararak, geçmiş pişmanlıklar ve gelecekteki endişelerle uğraşmadan gerçekten yaşamak. Üçüncü, doğanın akışına değişimi kabul edin. Mevsimlerin nasıl değiştiğini fark ettiniz mi? Kışın dondurucu soğuğu eriyip bahara yer açar. Hayatta karşılaştığımız değişikliklere, ayrılıklara veya taşınmalara direnmek yerine Stoacılar buna kucak açmamızı önerir. Epiktetos'un bilgece söylediği gibi, önemli olan size ne olduğu değil, nasıl tepki verdiğinizdir. Hayat sürekli değişir, değişime direnmek yorucudur. Onu kucaklamak özgürlüğün temelidir. Dördüncü, dış onaydan kurtulun. Beğeniler ve yorumlar aracılığıyla dış onayla takıntılı bir dünyada Stoacılık içsel onayı teşvik eder. Çevrimiçi etkileşimler öz saygıyı ölçebilir. Ancak gerçek karakter eylemlerde ortaya çıkar. Unutmayın, değeriniz halk oylamasına tabi değildir. Siz kendi değerinizin hakimi ve yargıcısısınız. Beşinci, yaşamın doğal döngülerini tanıyın. Stoacılık, yaşamın geçici olduğunu anlamamızı ve geçmişe bağlanmak yerine zarafetle bırakmamızı öğretir.
Her kayıp, değerli bir eşya, hatıra veya sevilen biri olsa da, Stoacılar bize yaşamın geçiciliğini takdir etmemizi önerir. Her zorluk büyüme potansiyeli taşır, perspektife bağlı olarak hayatın zorlukları, ruhunuz için kişisel spor seansları gibidir. 6. İçsel zenginliği geliştirin. Instagram beslemelerinin lüks gösterileri ve sürekli refah sergileme arasında, Stoacılık bize gerçek zenginliğin mal mülklerle ölçülmeyeceğini hatırlatır. Malzeme bolluk mutluluğa eşit değildir. İç huzur ve zengin deneyimler, dolu bir yaşamın hazineleridir. Hayatın lükslerinin tadını çıkarabiliriz, ancak onlara köle olmamalıyız. Gerçek hazineler, biriktirdiğimiz şeyler değil, yaşadığımız hikayelerdir. 7. Kaderi kabul edin. Körü körüne her şeyi kabul etmenizi savunmuyorum ancak Epiktetos'un dediği gibi, istediklerinizin istediğiniz gibi olmasını talep etmeyin, ancak olması gerektiği gibi olmasını isteyin. Hayatın çeşitli karmaşıklıkları, çabanın ve evrenin tasarısının bir karışımıdır. Beklenmeyen sonuçları kucaklayın, çünkü en etkileyici hikayeler genellikle beklenmedik dönemeçlerden doğar. 8. Başkalarına hizmet edin. Stoacılık, kişisel aydınlanmanın ötesine geçer, toplum gelişimine vurgu yapar. Seneca'nın bilgeliği, bizi ortaklık içinde bir araya getirildiğimizi hatırlatır. Sadece kendi yaşamlarını zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda kendi yaşamlarına anlam katar. Her tür yardım gönüllerimizde yankılanır, komşuya yardım etmek, gönüllü çalışmak veya sadece bir arkadaş için orada olmak olsun. Bu sadece bireysel başarı değil, aynı zamanda yolculuk boyunca diğerlerini yükseltmektir. 9. Düşünün, inceleyin ve yeniden hizalanın. Hayatın yoğunluğu bize sık sık mola verme fırsatı vermez, ancak Marcus Aurelius'un belirttiği gibi, yaşamınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Düzenli düşünmek, ruhlarımızın bir aynası gibidir. Bir an içselleştirmek, desenleri tanımamıza, yollarımızı yeniden hizalamamıza ve perspektiflerimizi yeniden tazelememize yardımcı olur. Bu, yaşamınız için düzenli bir sistem güncellemesi olarak düşünülebilir. Düşünün, hatalardan öğrenin ve küçük zaferleri kutlayın. Dostlarım, bugün umursamama sanatının derinliklerine birlikte indik ve Stoacı prensiplerin bize sunduğu öğretileri keşfettik. Hayatın karmaşıklığı içinde içsel huzur ve gerçek mutluluk bulma konusundaki bu zamansız öğretiler bizlere adeta bir rehberlik sağlıyor. Dostlarım, bugün umursamama sanatının derinliklerine birlikte indik ve Stoacı prensiplerin bize sunduğu öğretileri keşfettik. Hayatın karmaşıklığı içinde içsel huzur ve gerçek mutluluk bulma konusundaki bu zamansız öğretiler bizlere adeta bir rehberlik sağlıyor. Eğer bugün bir ışık gördüyseniz ve bu video size ilham verdiyse, lütfen kanalıma abone olun, beğen butonuna basın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu, birlikte geçirdiğimiz zamanın değerini ve paylaştığımız bu önemli öğretileri daha fazla kişiye ulaştırmamıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, hayat bir öğrenme sürecidir ve her zorluk bir dersin başlangıcıdır. Umursamama sanatına adım atmış olmanız benim için bir onurdur. Yolculuğumuza devam etmek ve birlikte daha pek çok konuyu keşfetmek dileğiyle. Sağlıklı, huzurlu ve bilge bir hayat dilerim. Görüşmek üzere.